Biraz el atınca hoş bir şey ortaya çıkabilir.
Değil mi?
Hı hı.
Ama sizin yardımınıza çok ihtiyacım var.
Hayırlı işler. Kolay gelsin Esin Hanım be ya.
Buyur Cuma Usta. Çıkarma çıkarma kalsın.
Yok yok çıkarayım ben ya. Ben prensipli adamımdır. Çoraplarım temiz, merak etmeyin. Hayırdır, akarınız kokarınız mı var, beni aramışsınız?
Ya balkonun gideri tıkanmış, ona bir baksana.
Öyle mi ya? Sizin gider bana gelir olarak geri dönecek, öyle mi? <laughs> Ne yapıyorsunuz kızlar be ya? Ha?
İyiyiz. Esin'in açacağı galerinin hazırlığını yapıyoruz.
Öyle mi ya? Yalnız bak şey diyorum ama hatırlatayım ben size, o dükkanın da bir tesisatına bakmak lazım sonuçta. Eski dükkan öyle değil mi? Akarı olur, kokarı olur.
Tabii tabii ona bakarız da önce bir balkonu halledelim.
Tabii tabii onu şey yaparız. Ha tabii be ya, ben onu... Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ben hallediyorum. Kolay gelsin. Müsaadenizle.
Kolay gelsin. Gel gel.
Hadi bakalım. Siz devam. Gıybet time.
Kızlar, ben diyorum ki her duvarı aynı renge boyamayalım. Yani her duvar farklı farklı olsun.
Ay bilemedim, çok iddialı olmaz mı ya öyle?
Evet ya, sonuçta tablolar asılacak. Tabloları öne çıkaracak bir renk olmalı bence.
Evet evet, duvarlar öyle hareketli olursa tablolar içinde kaybolabilir.
Ben enerjiden dolayı şey.
Siz devam edin, ben bir kahve suyu koyayım.
Dur kızım ya, siz misafir sayılırsınız, ben yaparım.
Bu bana hakaret mi etti?
Yani evet, biz misafir miyiz aşk olsun.
Aşk olsun.
Kim bu ya?
Şu Şevkat yine sana söylenmeye gelmiş olmasın Esin?
Ay yok artık. Cuma Usta? Sen balkonda değil miydin ya?
Düştüm be ya.
İyi misin?
İyi, yok bir şeyim. Ah, bir bacağım kıtladı o kadar yani. Aman. Siz ölmeyin, çalışmanıza bakın. Hadi bakalım. Allah Allah be ya. Merhaba. Ah.
Kardeşim.
Vallahi konuştukça heyecanlandım. Bir an önce şu ustaları bulup galerinin tadilatına başlamak istiyorum.
Ay bir şey söyleyeceğim. Neden usta tutuyoruz ki? Biz yapalım, biz boyayalım. Yani bir başkasına teslim edeceğimize istediğimiz gibi yaparız.
Olur mu ki? Biz becerebilir miyiz?
Keyifli bile olabilir. Cuma Usta.
Yok artık. Eğer Cuma ustaysa kesin tekerlekli sandalyededir.
Eyvah!
Ay Cuma Usta!
Artık anlamışsınızdır. Lakırdıya gerek yok.
Ay, gel. Allah yavaş.
İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok. Belden aşağıda biraz galiba bir tıkırtı var ama.
Sen yine mi düştün ya?
Sorma be. Gidiyorum geliyorum, eli boş dönüyorum. Bu sefer yumurta getirdim kümesten sıcak sıcak. Yani tavuk tabii tutmaz ama artık.
Sağ ol Cuma Usta da sen böyle zırt pırt düşmeyi nasıl beceriyorsun ya?
Öyle demeyin Esin Hanım ya. Ben becerikli adamımdır ama siz isterseniz bana evin anahtarını verin. Böyle ikide bir kaldırmayayım ben sizi be. Zahmet oluyor.
Hakikaten mi? Yine mi düşeceksin yani?
Vallahi alışmış kudurmuştan beterdir, belli mi olur? Artık bir iki kere daha düşersem güvercinler gibi havalanırım bakarsın be ya. Ah ah ah. Ben en iyisi işimin başına geçeyim. Balkon ne taraftaydı be ya?
Ustam bu tarafta.
Şurada.
Tamam kızlar, artık bir sonraki düşüşte görüşmek dileğiyle esen kalın. Yalnız kusura bakmayın, ayakkabıları çıkartmayayım, hiç dermanım kalmadı. Of ya. Selamünaleyküm. Merhaba.
Cuma Usta.
Ah.
Gel birazcık otur dinlen sen artık.
Vallahi çok iyi olur be. İn çık in çık yoruldum.
Ay ona düş çık, düş çık desek daha doğru olur herhalde.
Öyle mi olur be?
Hı.
Oo.
Ben sana bir kahve yapayım mı?
Vallahi Esin Hanım içerim. Ölmüşlerinizin ruhuna değsin. Türk kahvesi tercihen benimki orta olursa sevinirim.
İyi tamam, hemen yapıyorum.
Yemin ederim Newton yer çekimini bulmasaydı ben bugün kesin bulurdum ya. Ağzım dilim yandı benim bu işten ya. Esin Hanım yalnız düşerken dikkatimi çekti. O gider borusunun dirseğinde çatlak var. Onu bir değiştirmek lazım. Vallahi ona bir icabına bakacağız artık.
Aman aman, ben seni belinden iple o balkon demirlerine bağlamadan hayatta müsaade etmem çalışmana. Dur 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 ben alayım.
Vallahi çok güzel fikir be ya. Vallahi. Yalnız ipi biraz uzun tutalım. Ben banyoya da gidivereyim. Bak bu da benim aklıma geldi.
Cuma Usta, ben anlamadım. 3 defa düştü. Nasıl hiçbir şey olmadı sana?
Allah'ın işi be ya. Yalnız her seferinde ama Kaçi'nin kümesinin üstüne düştüm. Oradan sekerekten yere. Yoksa maazallah beton etkisi yaratacaktı.
Beton zaten tabii ki beton etkisi yaratır. O suya düşünce öyle deniyor.
Doğru be ya. Vallahi evet. Ben bu kıza elektroşok verdiğimden beri akıllı dimağı açıldı. Zekice zekice konuşmalar gözlerinden fışkırıyor yani. Maşallah be. Yalnız Gizem Hanım, sizi nacizane uyaracağım. Bu havalarda böyle açık dolaşırsanız sistit olursunuz be ya. Yumurtaları kıralım böyle tereyağlı bandırırız ekmekten. Midem kıyıldı benim be ya.